Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma arkadaşlar YouTube kanalımı kapatmıyorum, vazgeçtim. Oy vermeseniz de artık vazgeçtim. Çünkü kocaman aileyi bırakamam. Tam 120 aile olduk. 120 abone yani. O kadar aileyi bırakamam arkadaşlar. Gerçekten o kadar aileyi bırakamam arkadaşlar. Maalesef. O yüzden kapatamam. <coughs> Yani böyle 20 abone falan olsaydı kapatacaktım. Ama 100 olduğumuz için kapatmayacağım. Koskocaman aileyiz. Bir dakika lan, ben başa mı geldim? Zaten parkur bitti. Arkadaşlar neyse, bu bir canlı yayındı. Aga burada size canlı yayında bir şey daha söyleyeceğim. Robux çekiliş yarın tam 1000 Robux çekilişi olacak. Beni followlayanlara tam 1000 Robux vereceğim. Çekilişe bazıları şey yapamıyor ama. Lan oğlum burada sıkıştım. Lan sıkıştım. Artık çekilişlere bazıları katılamıyor. Ben merak etmeyin. Öbür çekilişlerde katılırsınız. Şöyle hemen. Şöyle hemen buraya da yapalım, buraya da yapalım. Ay az kalsın en aşağı düşeceğim sandım arkadaşlar. Neyse ben size bir canlı yayından bahsedeyim. Arkadaşlar tatile gitmeyeceğim maalesef. Yani gitmeyeceğim maalesef değil arkadaşlar. Tatile gideceğim de tatile bir ay sonra gideceğim. O yüzden bir ay sonra tatile gideceğim. Niye video atamıyor demeyin. Yani tatile gidiyorum videosu çekmeyeceğim. Bir ay sonra tatile gideceğim. Şimdi hemen parkur yapalım. Şimdi ya oraya atlayamıyorum piçiyle. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz hemen. Yani işte arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? Yani iyi misiniz? İyi misiniz, iyi değil misiniz? Nasılsınız?
Ya. Ya Rabbi Allah'ım çıldıracağım. Ya Rabbi. Ya Rabbi Allah'ım sabır. Allah'ım çıldıracağım. Bilgisayarı kıracağım. Neyse arkadaşlar işte iyi misiniz kötü müsünüz onu sordum. İşte tatile gideceğim duyurusuydu bu. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Fatih ve Yusuf'u sakın arkadaşlık demeyin. Ve hoşçakalın. Bay bay. İşte bana bay bay deyin. Evet dediniz.